Sesim geliyordur. Arkadaşlar bugün hileleri banlayacağız. Arkadaşlar siz de izleyin görün hile mi? Değil mi yorumlarda belirtin. Bu normal vuruş. Normal bir vuruş. Aa. Hile var. Duvar var bunda. Ve aynen röntgen var bunda. Duvar hilesi yok bunda. Duvar hilesi yok. Ama röntgen var. Bak bak direkt bakıyor. Eğim alıyor. Arkadaşlar sesini kısalmış. Benim sesimi duyuyorsunuzdur inşallah. Arkadaşlar bu hile bu arada. Her yere eğim falan koyuyor. Ha, vay bot. Ölüyordu bak. Hile arkadaşlar. Röntgen. Evet. Doğru bilmişiz arkadaşlar. Röntgenmiş adam. Hadi bakalım bunu da izleyelim. Tamam. Oo, sezon dörtte hile açmış sanırım. What? Oradaki adam bu vurdu mu? He, üçüncü, üç numara olmuş. Tamam olabilir. Oo, oh, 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 oh. Oradan sesini belki alabilir. Tamam. Buna da bir şey demiyorum. Ama elim koydu ya. Değişik yani. Aa, dur. Azıcık daha izleyeceğim ne olur ne olur arkadaşlar. Adamın oraya eğim gidiyor bak. Bildiğin adamın oraya eğim gidiyor. Röntgen var bunda da sanırım. Aga röntgen var. Adam bot gibi vurmuş adamı ya. Karşıdaki adam da nasıl oynuyorsa. Arkadaşlar bu da, bu da hemen ihlal bulundu röntgen. Arkadaşlar bu da doğruymuş. Hadi bakalım diğerine geçelim. Arkadaşlar araba deseni falan var. Bunu anlamayı çok gönülden isterim yani. Çok iyi olur. Para yatıran bir hileci. Bu şu an bir şey göremedim. Adam da yok zaten. Adamların oraya gelmemiş ki. Karşı burada fake yapmamalıydı bence bu arada. Ee, şarj var tamam. Evet. İndi burada. Tamam bu belki Normal bir belki. Durun, durun. Peki. Aa! Ne? Arkadaşlar bu arada bu sanırım hile. Bakalım. Ne var bunda ya? Dur biraz daha izleyelim arkadaşı. Bu hile mi ya? Adamların oraya im koyuyor. Bak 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 bak. Konfig mi bu? Değil gibi. Bir bakalım daha izleyelim. Hile mi çok emin olamadım da bence hile arkadaşlar. Bak bak bir değişik hareket yapıyor. Hile arkadaşlar, hile. Ağaçtan ne ara gördün kanka onu sen? Bir de oradaki zaten oralara bakışı da bir ayrı. Evet arkadaşlar, ihlal bulundu. Hmm, turbo yok, hiçbir şey yok. Röntgen. Duvar hilesi. <coughs> Röntgen zaten duvardan görme. Yok, bir tek röntgen gördüm ben. Evet. Zaten doğru karar vermişiz arkadaşlar. Oo, bunun iyi de hesabı var bak. Çöl silah falan. İyi gayet. Arkadaşlar bunu almasak <laughs> çok iyi olur. Arkadaşlar hastayım bu arada. Kusura bakmayın. Daha bir şey göremedim. Enerji falan düşmüş şu an. Hmm. Yok, bir şey göremedim şu an. Aga oraya ne ara ge- geldin baktın sen? Aga sen oraya ne ara baktın yani? Nereden gördün o botu? O kadar uzaktan ses mi aldın? Bir kilometreyi duyan kulaklığın mı var? Ne var? Neyse devam edelim. O belki olabilir, tesadüf belki. Ama bence bunda bir bunda da bir röntgen var gibi ya. Herkes niye röntgen gibi diyor. Bakalım. Hmm. Adam Acaba bunun bir şey var mı acaba ya? Merak ettim ben. Aga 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 aga. Duvar mı vurdu? Pek göremedim. Tamam burası. Aa. Bak bak. Dur be. Bak duvardan görüyor. Nereden olacağını ne anlayamadı. Dur. Aga bunda bence röntgen var ya. İnşallah doğrudur. Evet. Zaten incelemeciler de röntgen demiş arkadaşlar. Aga da. Durun bir. Arkadaşlar bir çık gir yapalım. Evet. Devam. İnternette mi sıkıntı var? Ne var ya? Arkadaşlar gayet iyiydi aslında ya. Yeter mi bu kadar? Çok uzun da tutmayayım yani sizi. Dedektifler. Bir. Bir kankam. Heh, tamam. Bu bence iyiydi arkadaşlar. Ay. Bak. Sesini nereden duydu? Ay. Dur bu insanların biri. Aa, wow, wow. Orada ne var acaba? Bir şey metre falan gözüküyor. Aa bak. Bot daha ses vermeden botun oraya gidiyor. Nasıl bir şey lan bu? Aa! Röntgen var arkadaşlar bunda. İnsanın güzel bir bomba. Röntgen. Aa bak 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 bak. Adam daha çıkmamış hiç ha. Aga daha duvar da var bence bunda. Gönderelim. Röntgen de var yine de. Duvar hilesi demişler. Neyse. Devam.
Oo, anne, anne falan öncesi de var. Falan filan Inter Milan. Arkadaşlar bu video on beş dakika sürdü. on beş dakika sürdü. Çok uzatmak da istemiyorum yani yarım saat falan. Ama çok kısa da olmasın ya. Evet. Anladık, indim. Grafikler niye bu kadar iyi? Ama çok grafik bir insan yok herhalde burada. Hile bence bu kadar silaha önem vermez çok. Zaten hilesin yani. Silaha niye önem veriyorsun ki? Hile mi acaba? O yüzden merak ettim. Hileysen ben bu adamlara başlamıyorum. Evet. Tamam. Normal bu. Ses kastı. Tamam. Mermi değiştiriyorsa What? Şu adamı bak. Şu duvardaki adamı nasıl vuruyor? Dur devam edelim. Aga bak diğer direkt oralara bakıyor bak direkt. Baksana nereye bakıyor. Tamam. Adamlar rushlayınca ona bakalım. Şöyle gel. İhlal yok diyelim bence buna ya. Çok bir şey göremedim ben. Röntgen demişler. Tamam. Zaten ben de biraz düşündüm de. Yanlış karar vermişiz. Hemen bakalım. Hadi hadi. Hadi kardeşim.
Hadi bekliyorum. Hadi kanka. Neyse arkadaşlar. Videomuz da bu kadar olsun. on beş dakika dedik ama on üç dakika oldu arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bugün de hileleri anladık. Ben de çok bunu düşünmüyordum. Ama yapayım dedim. Belki severler. Devamı da gelir dedim. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.